Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan integralde alan konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. İntegralin toplama ve çıkarma özelliği, dağılma özelliği vardı. Dağıtıyorum. beşten on üçe fx eksi beş dx artı beşten on üçe bir dx. X eksi beşe u diyorum. U eşittir x eksi beş. U'nun x'e göre türevini alıyorum. Buradan du bölü dx. X'in türevi bir, eksi beşin türevi sıfır. İç dış çarpımı yaparsam du eşittir dx olur. Dx yerine du yazıyorum. on üç ve beş x'e göre yazıldığı için onları da u'ya göre değiştireceğim. X gördüğüm yere beş yazıyorum. beşten beş çıktı sıfır. beş sıfıra dönüştü. X gördüğüm yere on üç yazıyorum. on üçten beş çıktı sekiz. on üçte ne yaptı? sekize dönüştü. İntegralimiz sıfırdan sekize f u du artı beşten on üçe bir dx. U gördüğüm yere x yazıyorum. İntegralimiz komple sıfırdan sekize fx dx artı beşten on üçe bir dx. sıfırdan sekize fx dx'i bulmak için bize fx fonksiyonu lazım. Fx artı bir verilmiş. Fx'i bulmak için f fonksiyonunun içerisindeki x'e bir çıkartıyorum. X'ten bir çıkarttığımızda sağda eksi işareti olduğundan dolayı y eşittir fx artı bir fonksiyonunu bir birim sağa kaydırırsam y eşittir fx fonksiyonunu bulurum. Sağ yumuşak g'de eksi olması bizim şifremizdi. Fx artı bir fonksiyonunu bir birim sağa kaydırdığımızda y eşittir fx fonksiyonunu buluyoruz. Bir birim sağa kaydıralım. Y eşittir fx artı bir fonksiyonunu bir birim sağa kaydırdık. Y eşittir fx fonksiyonunu bulduk. Sıfırdan sekize fx dx demek x ekseni üzerinde sınırları sıfır ila sekiz arasında fx fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan alan demektir. sıfırdan sekize fx dx demek taramış olduğum bu üçgenin alanı, bu dörtgenin alanı, yamuğun alanı, bu alanların toplamı sıfırdan sekize fx dx demek. Üçgenin alanı bulursam taban dört, yükseklik iki, dört çarpı iki bölü ikiden üçgenin alanı dörttür. Dikdörtgenin alanı ise dört ile altı arasında iki, yükseklik iki, iki çarpı iki dörttür. Sarı ile çizmiş olduğum yamuğun alanı ise A artı C çarpı H bölü ikiden A'sı dört, C'si iki, H iki. Buradan ne çıkar? İkiler sadeleşir. altı.
Bunların toplamı dört, dört daha sekiz, altı daha on dört yapar. İntegral sıfırdan sekize fx dx on dört eşit. birin integrali x'e göre x'tir. beşten on üçe. X yerine on üç yazıyorum. Üst sınır. Alt sınır beş yazıyorum. Bu yazdıklarımı birbirine çıkarırsam sekizi bulurum. beşten on üçe bir dx de sekize eşitmiş. Bu ikisini toplarsam bizden istenen beşten on üçe fx eksi beş artı bir dx'in sonucudur. O da on dört artı sekiz yirmi iki olarak bulunur.